E, buraya gelmek çok güzel bir şey. Gerçekten yani bütün etkinlikler çok güzel.
Ben ilk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum.
Bugün burada çok eğlendim. Ben de Avrupa Hareketlilik Haftası'nda sağlıklı yaşam için buradayım.
Güzel bir yermiş. Çocuklar için çok güzel bir etkinlik.
Buradan belediye başkanımız Yücel Yılmaz'a da yapmış olduğu bu etkinliklerden ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Akçay Altınkum plajlarında Avrupa Hareketlilik Haftası'nda şehrini keşfet, enerjini koru etkinlikleri kapsamında bisiklete bindik, çocuklarımıza eğitim, trafik eğitim parkında eğitimler verdik. Hepinizi spor yapmaya davet ediyoruz.